Arkadaşlar bugün Roblox'ta Adopt Me oynayacağız. Şu an giriyorum. Giriyor, giriyor. Evet, şu an oyuna girdi. Arkadaşlar bakın, kanalımı açmadan önce böyle bir motor almıştım. Arkama Tiger'da biniyor, çok güzel. Ben en iyisi bir Tiger'a uyutayım. Uykusu var. Şurada gözüküyor zaten. Buradan böyle aldım. Ve ben de daha yeni petimle yani yapıyorum. Daha yeni görüyorum ben de. Uyusun, sonra bir şeyler yaparız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yorum da atmayı unutmayın. Onu da sevinirim. Şimdi Adoption Island'a gidiyoruz. Ben bu arada Adoption Island'da Adoption Center diyorum niyeyse. En çok Adoption Center diyorum yani. Ya böyle şeyler olabilir. Benim internetim kötü olduğu için böyle şeyler olabilir. Mesela böyle oldu ya. Bu internetle alakalı bir şey. Mesela bu internetle alakalı bir şey yani. Adoption Center'a girdim. Şimdi biraz dolaşalım. Ben de daha yeni aldım bu sport bike'ı, yani motoru. Daha bugün aldım. Ya da dündü. Tam hatırlamıyorum. Ama sanırım emin olduğum kadarıyla bugün aldım. ABC per Robux.
İsterseniz biraz gezelim ya. Gezelim gezelim. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Ben bir hemen şeye gideyim. Araba şeyine. Araba dükkanı ha. Sonra bakın. Burada ben plane almayacaktım. Ben burada helikopter alacaktım. Ama helikopterin fiyatı 3500 olduğu için bana en uygun olan bu sports bike'tı. Yani o yüzden onu aldım. Genelde bunu alacaktım ama yani bu çok fazla para istiyor. Şurada family car var. Bunu düşünmüştüm ama yani bunun görünüşünü beğenmedim. Bunun da parası çok fazla. Bu da zaten 4000, çok çok fazla. Öyle işte. Mesela bakın. Yok. Şimdi okula gidelim. Benim Tiger'ımın şeyini yapalım. İhtiyaçlarını. Hop. Ay, okula kendim girdim. O zaman Pets'ten şöyle yapayım, tamam. Güzel. Tamam, seni yıkatacağım. Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Ve bir de bakın şurada şeyleri var. Onları da nasıl yapıyorsunuz göstereyim. Dress up'a tıklıyorsunuz ya da yok. Yanda bir tane ok işareti var. Buraya tıkladınız. Sonra dress up dediniz. Show my pets. Buradan yani istediğiniz şeyleri takabilirsiniz. Ben mesela bunları takıyorum. Tabii bunlar yok. Ve Tiger'ımın da işi bitiyor neredeyse ve bitti. Güzel, 12 dolar geldi.
Bu arada bu motora iki kişi de binebiliyor. Göstereyim. Bunu buraya koyayım. Aa yok ya. Tek o biniyormuş. Tabi petim olmadığında belki başkaları da binebiliyordur. Bu arada biraz kötü yapıyor olabilirim ama yani daha yeni aldığım için biraz alışmam lazım. Uf, çok kötü takıldık ya. Hah. Hadi ya. Şöyle çıkalım. Uf, bu da ne sarsılıyor ya. Hadi. Ya da yok. Bunun en mantıklı yöntemi. Bunu böyle çıkaracağım. Takacağım. Ve basacağım. Şu köprüden geçmek istiyorum ben. Hop. Şuradan şöyle şöyle. Tamam.
Emre ben çıktım. Havluları karşıya koydum gidiyorum. Havluları karşıya koydum ben gidiyorum. Ceyhan takip et.
Böylece gidebiliriz. Neighborhood'muş. Burası da. Yani Adoption Center orası az önce olduğumuz yer. Şimdi bu evlerin olduğu yer şey Neighborhood. Şöyle bu ha. Biliyorum biraz kötü olabilirim yani. Ben yani çok da oynamadığım için olabilir. Arkadaşlar video çok uzadı bence sanırım. 8 dakika olmuş. Yani görüşürüz bir dahaki videoda. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.